Limon, güzelim, korkma benim. Seni korkutmak istememiştim. Ah, çok güzel görünüyor limon.
Hala hazır değil ama bitince çok şahane olacak. <laughs>
Eminim olacaktır. Artık yatma vakti.
Ha, tabii, şurasını da yapıştırayım yatıyorum. Öğretmen bayılacak. Hmm. Ay. Ha? Neydi o?
Gidiyor ve müthiş bir şut. Çilek Spor bir sıfır öne geçiyor.
Hı.
Seyirciler heyecanlı. Gerçekten müthiş bir maç izliyoruz.
Ah.
Hı?
Ha.
Hı hı.
Hmm.
Hı. Aa, kuşa bak. <laughs>
Sen ne tatlı şeysin öyle. <clears throat> Baykuşlar gececidir. Yani gece boyunca uyanıktırlar. Burada bir baykuş yuvası görüyorsunuz. Küçük arkadaşım ve benim tarafımdan yapıldı. Teşekkür ederim. İyi geceler.
Etraf serbest. He?
<laughs> Kusursuz performans.
Teşekkürler, teşekkürler. Hı? Hı.
Ay çok şeker.
Ee, e, <laughs> bir tane daha mı istiyorsun? Dur bakayım. Hmm. Al. Ne? Tamam hadi hadi kaybolun artık. <laughs> Ay tatlı küçük şeyler.
Buna bir son vermeliyiz babişko.
Hmm, evet, evet. Ama nasıl? Bu peyniri nasıl alıyorlar anlamıyorum.
Hmm. Sanırım çok akıllılar.
Neredeyse biri onlara yardım ediyor diyeceğim ama...
<laughs>
Heh. Limonun yarısına ne denir? Limbeş. <laughs> Adam gülmüş, karısı da karanfil. <laughs>
Zeytin, sınava çalışmamız lazım.
Abartma şu sınavı. Önemli olan katılmak diyen sen değil miydin?
Sınavı geçemezsek komedi gösterisine katılamıyoruz.
<laughs> Komedi işini bana bırak.
Hı.
Her şey hazır. Fıkralar, espriler, hokkabazlık. Bayılacak millet. Alkışlar, alkışlar.
Hı? Zeytin, yeter ama.
Fena yağmur geliyor. Artık eve gitsem iyi olacak.
Şemsiyemi alabilirsin.
Ha, iyi fikir.
Sıra size geliyor Limon. Hazır mısınız?
Ee, hazır değiliz. Zeytine bir şeyler oldu. Ben de gösteriyi tek başıma yapamam.
Şimdi karşınızda en komik esprileriyle Limon ve Zeytin. Hadi bakalım Limon.
<clears throat> Merhaba arkadaşlar. Bugünkü gösteriyi ben Limon ve arkadaşım Zey...
Hoppa! Ve ben Zeytin. Size eğlenceli bir program hazırladık. Gülmeye hazır mısınız? Başlıyoruz o zaman. Geçenlerde aldım elime bir şemsiye. Limon, limon. Aha, oh. Hmm.
Hmm.
Peki peki çok okuyan file ne denir? Filozof.
Çok feciydi o halin ama Zeytin. İyi ki yine kendin oldun. <laughs> Teşekkür ederiz. <laughs> Hmm. Ay, o da beğenmiş. Ben de beğeneyim bari. Hmm. Aa, güzelmiş. Ay canım. Hı? Hmm.
Limon. Limon. Basket bizim ailede çok önemlidir biliyorsun. Hele Meli amcan bir basket efsanesi olmuştu.
Hop, ben de basket efsanesi olmak istiyorum. Basket! Basket! İşte atabiliyorum. Hoppa! Hop! Ha! <laughs> Zeytin, artık atabiliyorum. Şimdi mutsuz deneyeceğim. Hop!
Boş ver limon. Bu daha zevkli.
Bakın kızlar, cuma günkü final bu senenin en önemli maçı. O yüzden en iyi beş oyuncuyu seçmek istiyorum. Hazır mısınız?
Yaşasın! Hazırız! Evet, koç! Hazırız!
Evet.
Hazırız! Koç, hazırız!
Hadi bakalım.
Al reboundu. Al. Harika. Şimdi at pası. Hadi. Evet.
Ahoy!
Evet koş. Aferin. Kızlar harikasınız. Son beş saniye kaldı. Sert savunma istiyorum. Topu alıyoruz. Hemen hızlıca hücuma çıkıyoruz. Ve sayıyı atıyoruz. Anlaşıldı mı?
Evet.
Hadi bakalım.
Yapabiliriz.
Maç bizim.
Hadi gidelim.
Koşun.
Evet. Hop, evet, evet.